Efendim sandalımıza bindik. E, muhteşem e, renkli bir gölün üzerindeyiz. Masmavi bir e, ışık düştüğü zaman da yemyeşil oluyor ve büyük bir mağara ağzı burası. Ürünlü köyünün hemen yakınlarında e, Altınbeşik Mağarası. E, mağaraya ancak böyle girme şansımız var ve e, biraz daha şöyle gidersek e, mağara çok yeni. E, henüz daha tam manasıyla ışıklandırması söz konusu değil. Zaten de Kaymakam Bey derinlere doğru gidiyor değil mi?
Evet, evet. Japon bir mağaracı diyor ki ben buraya girdikten sonra bu mağaranın sonsuza kadar gittiğini düşündüm. O kadar büyük. O yüzden literatürde dünyanın üçüncü büyük mağarası olarak geçiyor. Beyşehir Gölü'nden e, bir boya deneyi yapmışlar. E, orada Mada Adası var. Mada Adası'ndan boyayı bırakmışlar. Bu mağaradan çıkmış ki Beyşehir Gölü ile buranın arası yaklaşık yüz yirmi kilometre. Evet, yani bu or- oradan beslenen bir mağara bu.
Yani oraya kadar gidebilir mağara.
Mağara yeraltı gölü.
Evet. Şimdi e, yani güzel şık bir de kumsal da oluşturmuş.
Evet, kumsaldır.
E, aslında e, çok temiz bir su tabii.
Doğru. Tabii kaynak suyu bu. Manavgat Nehri'ni besleyen bir su. İçilebilir bir su. İçilebilecek bir su. Buranın atmosferi de farklı. Yani suyu kadar atmosferi de çok farklı bir atmosferi var. İçeride oksijen deposu var. Doğal ozon tedavisi yaptığı söyleniyor uzmanlar tarafından. Bu ne demek? Bayanların içeri bir defa tur atarsak bayanların ömrünü her turda bir yıl e, gençleştiriyor. Erkeklerin de uzatıyor bir yıl.
Öyle mi?
Evet.
Bir yıl mı?
Bir yıl. Bir yıl.
O zaman birkaç kere girersek yılları fazlalaştırabiliriz.
Evet, evet. Bir asır yaşayabilirsiniz. Bunun örnekleri Ürünlü Köyü'nde var. Ee, burada yaşayan insanlar yüz yaşına çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorlar. Tabii bu Altınbeşik e, mağarasını biz önümüzdeki yıllarda daha çok aktif hale getireceğiz. Burası e, Milli Park. Bu Milli Park içerisinde yaban hayvanları var. Burası yaban hayvan koruma alanı. E, dağ keçilerinin e, yoğun bir şekilde bulunduğu bir alan. Bölge için bir altın beşik olacak. Akdeniz Üniversitesi'nden özellikle arkadaşlarımız gelip burada çok büyük araştırmalar yaptılar. Sonuçları yayınlandı kamuoyuna. E, beş yüze yakın endemik bitkinin bulunduğu söyleniyor, çiçeğin bulunduğu söyleniyor bu bölgede.
Ne güzel.
Evet.
Ee, yani İbradı belki saklı kalmış ama e, kültür köyleriyle, böyle mağarasıyla hiç olmazsa Antalya turizmine yeni bir nefes.
Evet. İbradı bin sekiz yüzlü yıllarda Antalya'nın çok büyük kazalarından birisiymiş. Sonra yavaş yavaş konsept değişmiş, dünya değişmiş. İbradı özelliklerini kaybetmiş. Ama bu özelliklerle beraber inanıyorum ki önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda İbradı o eski e, muhteşem güzelliğine, varlığına kavuşacak.
Şazi.